عند بائع الموبايلات. في هذه المحادثة يدخل أحمد إلى محل الهواتف المحمولة ليشتري هاتف محمول. Ahmet: Selamun aleyküm. Bilal: Ve aleykümselam. Buyur kardeş. Ahmet: Hocam ben bir cep telefonu almak istiyorum. Bilal: Tabi hocam, yardımcı olalım. Nasıl bir şey istiyorsun? Ahmet: Valla aklımda belli bir model yok. Senin tavsiye ettiğin bir model var mı? Bilal: Elimde telefon çok. Fiyatı nasıl olsun? Ahmet: Çok pahalı olmasın. Ama çok ucuz, adi bir şey de olmasın. Bilal: Tamam. Aklında bir model var mı? Ahmet: Vallahi hocam ben telefondan pek anlamam. Kamerası iyi olsun, hafızası çok olsun, biraz da ince olsun. Bilal: O zaman sana X X X modeli tavsiye ederim. Tam aradığın telefon, fiyatı da çok uygun. Ahmet: Garantili değil mi? Bilal: Var tabi. Sıfır telefon, iki yıl garantili. Ahmet: Kılıf var mı? Bilal: Var tabi. Sana güzel bir de orijinal kılıf veririm. Ahmet: Eski telefonumu versem, üstüne de para versem olur mu? Bilal: Vallahi kardeş, biz kullanılmış ikinci el telefon almıyoruz. Ahmet: İyi o zaman. Sen o telefonu bana paketle hocam. Alıyorum. Bilal: Hay hay. Kart mı, peşin mi? Ahmet: Kart. Kaç taksit yapabilirsin? Bilal: Senin için altıya bölerim. Ahmet: Okey, anlaştık. Bilal: Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Ahmet: Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Bilal: Ve aleyküm selam. Buyur kardeş. Ve aleyküm selam. Tafaddal ahi. Ahmet: Hocam ben bir cep telefonu almak istiyorum. Ustazi, أنا أريد أن أشتري موبايل.
Bilal. Tabii hocam, yardımcı olalım. Nasıl bir şey istiyorsun? أكيد، سأساعدك أستاذي. كيف تريده؟ Ahmed. Valla aklımda belli bir model yok. والله لا يوجد بذهني موديل محدد. Senin tavsiye ettiğin bir model var mı? هل تنصحني بموديل محدد؟ Bilal. Elimde telefon çok. Fiyatı nasıl olsun? عندي هواتف كتيرة. كيف يكون سعره؟ Ahmed. Çok pahalı olmasın. لا يكون غالي جدا. Ama çok ucuz, adi bir şey de olmasın. لا يكون رخيص جدا ولا يكون رديء. Bilal. Tamam. Aklında bir model var mı? حسنا. هل يوجد بذهنك موديل محدد؟ Ahmed. Vallahi hocam ben telefondan pek anlamam. Kamerası iyi olsun, hafızası çok olsun, biraz da ince olsun. والله أستاذي أنا لا أفهم كثيرا من الموبايلات. تكون الكاميرا جيدة، الذاكرة تكون كبيرة، ويكون رفيع. Bilal. O zaman sana X X X modeli tavsiye ederim. Tam aradığın telefon. Fiyatı da çok uygun. إذن أنصحك بموديل إكس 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 تماما الذي تبحث عنه. سعره مناسب أيضا. Ahmed. Garantili değil mi? أليس مكفول؟ Bilal. Var tabii. Sıfır telefon iki yıl garantili. طبعا التليفون الجديد مكفول سنتين. Ahmed. Kılıf var mı? هل يوجد غلاف؟ Bilal. Var tabii. Sana güzel bir de orijinal kılıf veririm. طبعا يوجد. سأعطيك غلاف أصلي جميل. Ahmed. Eski telefonumu versem? إذا أعطيتك هاتفي القديم. Üstüne de para versem olur mu? وإذا أعطيتك فوقه مال.
Bilal, Vallahi kardeş, biz kullanılmış ikinci el telefon almıyoruz. والله يا أخي نحن لا نأخذ الهواتف المستعملة. Ahmed, İyi o zaman. Sen o telefonu bana paketle hocam. حسنا إذن غلف لي الهاتف أستاذي. Alıyorum. سآخذه. Bilal, Hay hay. تكرم. Kart mı peşin mi? كارت أم كاش؟ Ahmed, Kart. Kaç taksit yapabilirsin? كرت. كم قسطا بإمكانك أن تعمل؟ Bilal, Senin için altıya bölerim. لأجلك سأقسمه على ستة. Ahmed, Okey, anlaştık. حسنا اتفقنا. Bilal, Hayırlı olsun. Güle güle kullan. مبروك. تستخدمه بالهناء. Yardımcı olalım. Yardımcı olalım. أقدم المساعدة. Tavsiye. Tavsiye. نصيحة. Pahalı. Pahalı. غالي. Adi. Adi. رديء. Aklında. Aklında. في ذهنك. Hafızası. Hafızası. ذاكرته. İnce. İnce. رفيع. Uygun. Uygun. مناسب. Garantili. Garantili. مكفول. Orijinal kılıf. Orijinal kılıf. غلاف أصلي. İkinci el. İkinci el. مستعمل. Paketle. Paketle. غلفه. Hay hay. Hay hay. تكرم. Peşin. Peşin. كاش. Bölerim. Bölerim. أقسم. Kullan. Kullan. استخدم.